Şimdi burada ilginç bir şey var. Yazıtlardan okuduğumuz kadarıyla ve eski kaynaklardan okuduğumuz kadarıyla, hocalarımızın yazdığı makalelerden okuduğumuz kadarıyla, Konuralp bölgesinin altında bir tane cimnazyum, bir tane stadyum, bir tane Roma hamamı, bir de kilise, yani büyük bir tapınak yapısı olmasını bekliyoruz. Yani o anlamda Konuralp bölgesinin aslında altı çok büyük arkeolojik hazinelerle dolu diyebilirim. Tiyatro evet çok gösterişli, çok önemli bir yapı. Gün yüzünde kalan en önemli yapımız tiyatro yapısı ama arkeolojik anlamda burası çok zengin. Yine iki bin yirmi dört kazılarında burada sahne binasını yaptırdığını düşündüğümüz Proktos isimli Romalı bir hayırseverin büstünü bulduk. Tabii bu çok heyecanlandırdı bizi, çok önemli bir eser. Aynı zamanda burada küçük tiyatro biletleri bulduk. Bunlar tabii o zamanki tiyatronun nasıl bir işlev gördüğüne dair de önemli. Muhakkak özellikle taş alanında çok ileri gitmiş bir sanatkarlık görebiliyoruz. Buradaki tiyatro içindeki kazılardan elde ettiğimiz taş eserler ve Yunan ve Roma mitolojisine ait heykel ve heykel başlıkları, bunlar çok önemli, çok güzel ve işçilik anlamında yani gerçekten çok kaliteli diyebiliriz. O anlamda dediğiniz gibi burada önemli bir sanat ve heykeltıraşlık, belki de mimari anlamda büyük bir medeniyet var diyebiliriz.
Şehrin yöneticileri bu iki sırada oturur. Bu iki sıranın.